Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, Kan Çiçekleri'nin sezon finalinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kan Çiçekleri'nin sezon finalini nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.